He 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 he. İşte seni buldum Alya. Senin burada ne işin var bakayım? Gelmiyorum. Buraya ben bineceğim. Çabuk oradan in. Hadi bakalım. Hemen iniyorsun. Hayır. Hayır gelemem. Alya'cığım merhaba. Aa, Alya pa Aa, ne yaptın? Ay bütün cadılığım gitti Alya. E, hiçbir şey kalmadı tırnaklarımda. Artık korkutamayacağım seni. Alya neden böyle yaptın? Yaramaz Alya.
Ben cadı.
Sen mi cadı oldun? Ay korkuyorum ama lütfen Alya korkutma beni ya. Neden aldın tırnaklarımı? Ver çabuk onları bana. Ver çabuk tırnaklarımı. Onlarla ben çocukları korkutup salıncaktan indiriyordum Alya. Aa, hepsini attı, ben kaçıyorum ya. Bu kız çok fena. Çok fena, bu yaramaz bir kız ya. Ha, güle güle Alya, ben kaçıyorum. Hoşça kal, sen sallanmana bak, bay bay.